Kötüden iyiye 3 iksirlik bütün kartlar 1. bölüm. 28. sırada boşluk. Boşluk büyüsü belki 2 iksir olsa daha işlevsel olur çünkü 3 iksirken çok iş yapmıyor. 27. sırada klon var. Klonun düşük sıralarda olmasının sebebi çalıştırması. Gerçekten zor bir kart. Oyundaki neredeyse bütün kartlarla counterlayabiliyoruz. 26. sırada Mega Dalkavuk. Kaç sene önce efsane bir karttı. Menzilini kısalttılar, canını azalttılar, mahvettiler kartı. 25. sırada Mezar Taşı. Bence mezar taşına bir rework gelmesi lazım. Yüksek liglerde çok görmüyorum. 24'te minyonlar. Menzil uzadıktan sonra biraz da oynanmaya başladı ama saldırı hızı düştü. 23. sırada Küçük Prens. Acilen buff gelmesi gereken bir şampiyon. Hızlı saldırmaya başlayana kadar oyun bitiyor arkadaş. 22. sırada Okçular. Genelde X yayı destesinde görüyorum. Güzel bir savunma kartı ama aynı lane'de oynayamıyoruz. Bir oklara mefta oluyor. 21. sırada Top var. Hızlı cycle destelerinde çok iyi iş yapıyor. Kuleler arasında da ilk üçe girer. Ve ikinci bölümde görüşürüz.